Sevgili seyirciler, selfie çekimleri özellikle gençler arasında çok yaygın bir durum. Zaman zaman böyle yüksek falezlerde, yüksek binaların çatı katlarında ya da uçurum kenarlarında selfie çekimleri yapılıyor. Bunlar da ölümlü kazalara sebep verebiliyor. Bu nedenle psikolog Nurseli Uzun'dan selfie çekimlerinde nelere dikkat edilmesi konusunda bilgi almaya çalıştık.
Özellikle gençler yüksek uçurum kenarlarında, çatılarda, yüksek falezlerde selfie çekimleri yapıyor. Bazen bu gelişmeler ölümle sonuçlanıyor. Geçen gün bir gencin ölümüne şahit olduk. Bu konu hakkında bir psikolog olarak yorumunuz nedir? Neler düşünüyorsunuz?
İnsanlar selfie çekilmek için birçok sebebe ihtiyaç duyabiliyorlar. Dikkat çekmeyi seven bir insansa ya da çevresi tarafından beğenilme arzusu olan bir insansa, özgüven eksikliği yaşıyorsa birey ve toplumda bir yer edinme ihtiyacı hissediyorsa ya da toplumdaki konumunu güçlendirmek istiyorsa çok fazla selfie çekilebiliyor. İlk kez 2014 yılında bu araştırma konusu oluyor. Amerikan Psikiyatri Derneği bunu Hindistan'da yapıyor. Çünkü çok fazla ölümlerin olduğu yer Hindistan olarak kayda geçiyor. Yapılan araştırma sonucunda insanlar selfie çekilmedikleri zaman kendilerini çok mutsuz hissettiklerini, çevreleriyle birlikte bir bağ, bir ilişki kuramadıklarını ve özgüvenlerinde de bir düşüş yaşandığı gözlemleniyor. Bununla birlikte bir skala geliştiriyorlar. Bu skalada sınırda dediğimiz günde 3 defa selfie çekilmesi ama paylaşılmaması. Akut dediğimiz ise günde 3 defa selfie çekilip bunun paylaşma isteğinin olması. Kronik dediğimiz ise insanlarda kontrol edilemeyen bir duygu, bir davranışa dönüşmesidir diyebiliriz. Günde en az 6 kere selfie çekilip bunu paylaşma. Yine bu da bir rahatsızlığa, selfitis dediğimiz bir rahatsızlığa sebep oluyor. Peki siz bu raddede hangi skaladasınız? Bu çok önemli. Bu yüzden eğer siz bu skalada da yer alıyorsanız mutlaka psikolojik destek sağlanmalı.
Yani bir de beğenilme arzusu yüksek tepelerde manzara eşliğinde beğenilme arzusunu, popülerlik de getiriyor. Bunun sonucunda da bir yanlışlıkla da ölümüne sonuçlanabiliyor.
Hı hı. Evet, zaten bu tepelere çıkanlar artık bir grup olmuş durumda. İnsanlar oraya çıkıyor, hem bir topluma hem bir gruba ait olma isteği olmuş oluyor. Hem de bu internet dediğimiz yerlerde beğenilme arzusu, duyulma arzusu yine bunlara sebep olabiliyor diyebiliyoruz.